Üçüncü mesele. Rivayette var ki ahir zamanın müstebit hakimleri, hususan Deccal'ın yalancı cennet ve cehennemleri bulunur. El ilmu indallah. Bunun bir tevili şudur ki, hükümet dairesinde karşı karşıya kurulan ve birbirine bakan vaziyette bulunan hapishane ile lise mektebi, biri huri ve gılmanın çirkin bir taklidi, diğeri azap ve zindan suretine girecek diye bir işarettir.
Evet, kızlarını liseye gönderenlerin kulakları çınlasın. Orası huri ve gılmanın çirkin bir taklidi. Deccal'ın cenneti, Allah'ın cehennemi. Orası Deccal'ın cennetidir. Zindanla lise mektebi karşı karşıya, huri ve gılmanın çirkin bir taklidi. Kız oğlan birbirine karışmış. Orası bir cehennem yuvasıdır. Ve Deccal'ın en büyük ordusu mekteplerdir. Deccal rejimini mekteplerle yerleştirmiştir. Çocukların ahlakını bitirdi mektepler. Mektepler çocukların ahlakını bitirdi. 16-17 yaşındaki çocukları bir araya salarsan onlar ne yapacaklarını bilirler. Sen teşvikine gerek yok. Türkiye'de yapılan budur. Halen bu devam ediyor. Ve bunu Müslümanlar kız çocuklarını mektebe göndermekle bu şerefi, bu payayı elde ediyorlar. Ne şerefi? Cehennem hurilerinin babası. Cehennem hurilerinin babası. Cehennem hurisi olmaya gönderiyor oraya kızını yani. Şimdi bu irşat hadiselerinde her meşrebin kendine göre bir metodu vardır. Risale-i Nur'un metodu değişiktir. Biz harp meydanındayız. Biz çok fazla kendimizi saklamayız yani. Biz kendimizi çok fazla saklamayız. Meşrebimize aykırıdır bu. Efendim işte gitsin de başına torba koysun da bilmem ne etsin de. Başının torbası altının ateşini söndürmez beyler.
Bunu yapan düpedüz deyüslük yapar. Başka bir şey yapmaz. Kızını lise mektebine gönderen boynuzları biter, kapıdan zor girer o. Bugünkü mektepleri kastediyorum. Yarın inşallah mektepler birbirinden ayrılır. Hepimiz çocuğumuzu göndeririz. Erkek erkeğe, kız kıza, tamam. O kız çocuklarının servisi ayrı olur. Gelir kapıdan, caddeden toplar götürür. Suud'da öyle yapıyorlar. Çarşaflı dolaşıyor. Kızlar ayrı, erkekler ayrı. Otobüsleri, servisleri götürüyor. Okuyorlar, geliyorlar. İlim tahdit edilmez, tamam. Ama Deccal'ın en büyük kuvveti, en büyük ordusu karma eğitim sistemiyle çalışan mekteplerdir. En büyük ordusu bu. Müslüman elindeki bir çay kaşığı su da olsa onun denizine yardım olarak onu dökemez. Çocuğunu gönderemez bu mekteplere. Bu mekteplere gönderemez.